Geleceğimiz için önemli bir kanun teklifini ayrıntılarını sizlerle paylaşmak için bir aradayız. Aile ve Gençlik Fonu'nun kurulması hakkındaki kanun teklifimizi bugün inşallah Meclis Başkanlığımıza vereceğiz. Ülkemiz ve milletimiz için son derece önemli olduğunu düşündüğümüz bu kanun teklifiyle ilgili sizleri bilgilendirmek ve hayırlı olsun demek istiyoruz. Tekrar hepinize teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Teklifle ilgili detaylara geçmeden önce bu kanun teklifiyle ilgili olarak maksadımızın ne olduğunu, toplumumuzun ihtiyacının ne olduğuna dair birkaç hususa da değinmek istiyorum. Bu teklifin merkezinde bizi biz yapan, kutsal saydığımız ailenin korunması yatmaktadır. Bildiğiniz gibi toplum olmanın, devlet olmanın, bir ve beraber olmanın en temel tutkallarından biri olan aile kavramının içini boşaltmak için küresel bir kampanya ile karşı karşıyayız. Bu kampanyalar özellikle çocuklarımızı ve gençlerimizi hedef almakta. Her geçen gün dozu daha da artan bir tehdide dönüşmektedir. Bilinçaltına sinsice döşenen bu taşlar gençlerin aile kurmasına ve aileyi yaşatmasına yönelik çabalarını ne yazık ki zorlu bir mücadele alanına çekmektedir. Biz bu kutsalımızı korumak ve aile müessesesinin sağlam temeller üzerinde kurulmasını ve devamını sağlamak için her türlü maddi ve manevi tedbirleri almakla yükümlüyüz. Bu kaçamayacağımız, asla görmezden gelemeyeceğimiz bir görevdir. Birazdan detaylarını aktaracağım. Evlenecek gençlerin ekonomik açıdan desteklenmesini, evliliklerinin daha sağlam temeller üzerine inşa edilmesini amaçlayan teklifimizde temel amacımız da budur. Ülkemizin ürettiği doğal gaz, petrol ve maden gelirlerinden ayrılacak kaynakla Aile ve Gençlik Fonu'nun kurulması bu anlamda önemli bir adım olacaktır. Aileyi güçlendirecek farklı projelerin de sisteme katılmasıyla kapsam daha da genişleyecektir. İfade ettiğim gibi fonun temel kaynağı ürettiğimiz doğalgaz, petrol ve maden gelirlerinin bir kısmının fona aktarılması ile sağlanacaktır. Genel prensip olarak bakarsak aslında bir kazan kazan formülünden bahsediyoruz. Petrol ve doğalgaz maden üretiminden elimize geçecek gelirlerin üretimimizi biz geleceğimiz ve zenginliğimiz olarak görüyoruz. Bu zenginlik arttıkça bir başka zenginliğimiz olan bu ülkenin geleceğini teslim edeceğimiz gençlerimize verdiğimiz katkı da artacaktır. Verdiğimiz desteklerle aile yapımızı güçlendirerek bu topraklarda kurulan tüm devletlerin temelinde olan ailenin temellerini daha da sağlamlaştırıp geleceğe daha da güvenle bakacağız.
Çok açık ifade etmek isterim ki bu sadece bugünün değil, geleceğimizin garantisi olan çok kıymetli, çok önemli bir tekliftir. Detaylara geçmeden önce de yine bir hususu özellikle dikkatinize sunmak istiyorum. Bildiğiniz gibi pandemiyle birlikte başlayan savaşlarla devam eden küresel bir ekonomik darboğazdan geçmekteyiz. Bunun üzerine bir de 6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli büyük bir yıkımın maliyetinde yüklenmiş durumdayız. Ama tüm bu somut gerçeklere karşın devletimiz her geçen gün büyüyen petrol, doğalgaz ve maden üretiminden alacağının belli bir bölümünden gençler lehine vazgeçmektedir. Çünkü gençlerimiz hayalleri, idealleri, enerjileri ve vizyonları ile toplumumuzun sürekli gelişimi için en temel ve en vazgeçilmez unsurumuzdur. İnanıyoruz ki maddi olan her şey ikame edilebilir ama ailenin yerine hiçbir şey konulamaz ve geçemez. Bu açıklamalarımdan sonra kanunla ilgili birkaç hususu da sizlerle daha ayrıntılı olarak paylaşmak istiyorum. Kanun teklifimiz toplam olarak 9 maddeden oluşmakta. Temel kapsamımızda fonun kaynaklarının aktarılmasıyla birlikte aile müessesesinin korunması ve güçlendirilmesi, gençlerin evliliklerinin daha sağlam temeller üzerine kurulmasının sağlanması, gençlerin ve ailelerin sosyal risklere karşı korunması, gençlerin gelişim ve girişimlerine destek verilmesi için kullanılması temel hedefimiz olarak yatmaktadır. Fonun kuruluşunda 5 bakanlığımızın bakan yardımcılarının, ilgili bakan yardımcılarının görev alacağını sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı, Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcısı ile Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcılarından oluşan 5 kişiden oluşan bir yönetim kuruluyla fonun kurulması, fona aktarılan gelirlerin de yönetilmesi, projeler kapsamında kaynakların ilgili bakanlıklara, yürütücülere aktarılması hedeflenmektedir. Fonun gelirlerini açıklamamızda da söylediğimiz gibi temel hedefimiz tabii ki petrol, doğalgaz ve maden kaynaklarından gelecek olan mevcut gelirlerin üzerinden %20'sinin aktarılması planlanmaktadır. Bunun dışında yine var olan fonlar veya yeni kurulacak olan fonlardan da %10'unun aktarılması da kanun teklifimizde yer almaktadır. Kanun teklifimizin önemli maddelerinden birisi de yine kamu kaynaklarının denetlenebilirliği, şeffaflığı noktasında 6'şer aylık aralarla, en geç 6'şer aylık aralarla bu fonun kaynaklarının nerede nasıl kullanıldığını kamuoyuyla paylaşılmasını da düzenleyen bir kanun maddemizde kanunda yer almaktadır.
Onun dışında Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu kanun teklifinde ihtiyaç duyulacak olan yönetmeliklerin çıkarılmasıyla ilgili bir yetkilendirilmesi de madde olarak yer almaktadır. Kanun teklifiyle ilgili özet olarak sizlerle paylaşmak istediğim ayrıntılarıyla ilgili temel hedefimiz, amacımız ve kapsamımızla ilgili bunlardır. Varsa sorularınız, birkaç sorunuzu da alabiliriz.
Leyla Hanım, fonun büyüklüğü ne kadar ilk etapta bir rakam olarak?
Şu anda mevcut maden, doğalgaz, petrol ve maden kaynaklarından %20'sinin alınacağını söylüyoruz.
Nasıl bir büyüklüğe denk geliyor bu? %20'de neyi düşünmemiz gerekiyor?
Şöyle bir projeksiyonlar yapıldı. Yani burada tabii ki proje kapsamında değerlendirilecek. Projeyle birlikte gelen ihtiyaca göre aslında o %20'sinin aktarılmasıyla birlikte en az 4,5-5 milyar liralık bir kaynağın aktarılabileceğini söylüyorum size. Söyleyebilirim.
Efendim, biraz daha ayrıntı alabilir miyiz? Mesela yeni evlenecek gençler, özellikle şimdi deprem bölgesinden başlıyorsunuz.
Evet. Evet, pilot il olarak deprem bölgesinden başlayacağız.
Yani ne kadar verilecek, ne şekilde başvuracaklar gençler?
Dijital bir sistem olarak başlayacak. Dijital olarak başvurularını yapacaklar. Bunu Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız kendisi platformunda, dijital mecralarında ilan edecek. Arkasından gençlerimiz başvuracaklar. Tabii burada bir gençlerin başvuruları ile ilgili şartların hepsi de yine dijital ortamda yayınlanacak. Şartları tutan gençlerimize 150 bin liralık bir kredi verilecek. 2 yıl ödemesiz, daha sonra da 4 yıl ödeme şartıyla hiçbir faiz olmaksızın bir kredi verilecek.
İlk evlilikler değil mi efendim? İlk evlilikler olarak.
Aslında o şartlarla ilgili ayrıntılı çalışıyoruz daha. Tabii ki ilk evlilikler önceliğimiz ama deprem bölgesiyle başlıyoruz pilot iller olarak. Belki genç bir kardeşimiz eşini kaybetmiş olabilir, ikinci bir evlilik olabilir. O yüzden şartların çok net olmayacağını, proje kapsamında ilin, bölgenin ihtiyaçlarına, oradaki gençlerin durumuna göre değişiklik arz edebileceğini söyleyebilirim. O yüzden deprem bölgesi için ikinci evlilikler de söz konusu olabilir, kabul edilebilir. Dediğim gibi şartlar tamamıyla ilin ve bölgenin ihtiyaçlarına ve oradaki projenin şartlarına uygun olacak şekilde değiştirilebilir, güncellenebilir, sınırlar genişletilebilir.
Projenin şartlarını
Fondan salt evlilikler için mi bir para ayrılacak yoksa genç girişimcilere ve kadın yatırımcılara da destek verilecek mi?
Kanunun ilk maddesinde aslında hem evlilikler hem de gençlerin gelişimleri ve girişimleri diye özellikle belirtiyoruz. Neden derseniz ilk başlangıçta ve pilot olarak hedefimizde ailenin temellerini daha sağlam kurabilmek için birinci projelerimiz, ilk öncelikli projelerimiz elbette ki evlilikle ilgili olacak. Aile kurulması ile ilgili destekleri vereceğiz. Ama biliyorsunuz ülkemizde doğalgaz, petrol kaynaklarımız, maden kaynaklarımız her geçen gün daha genişliyor, keşfediliyor ve artıyor. Fonun kaynakları genişledikçe ve arttıkça biz gençlerimizin gelişimlerine ve girişimlerine de destek vermeyi amaçlıyoruz. Onu da yine kanunda yazdık.
Şunu mu anlamalıyız peki? Mevcut fonla şu anda sadece evlenecek olanlara bir yardım olacak ama sonrasında diğer adımlarda fonun genişliğine göre mi artık?
Evet. Evet, birinci hedefimiz bu. Pilot illerimizde özellikle evlilik noktasında desteğe ihtiyacı olan gençlerimize bu ilk maddi desteklerini vermek. Ama sonrasında yani ben işimi de kurmak istiyorum, bu gencim, bu destekten faydalandım, evimi kurdum, yuvamı kurdum ama şimdi farklı ihtiyaçlara da desteklere de ihtiyacım var dediklerinde yine bunların hepsi proje kapsamında. O yüzden farkındaysanız 5 tane bakanlığımız var bu işin, fonun yönetiminde. Gençlik Spor Bakanlığı'nın da üreteceği yeni projelerimiz olabilir. Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın gençlerle yaptığı, ilave edeceği projeler, başvurular olacaktır.
İlan edecek projeleri
Bunların hepsini fonun yönetim kurulu değerlendirecek, uygun gördüğü, gerçekten gençlere katkı verilecek projelerin hepsi içinde yönetim kurulu verdiği kararla desteklerini aktaracak.
Ev hanımları da
Yaş sınırı var mı?
Efendim bu güncelleme yaş sınırı
buna dahil mi?
Yaş sınırı bir
içinde geçerli mi acaba?
Ya
pilot iller hangisi pilot?
pilot iller şu anda 4 ili kapsam içerisinde almak niyetindeyiz. Kahramanmaraş, biliyorsunuz Maraş merkezli, Adıyaman, Hatay ve 3 mü oldu, 4 mü?
3 oldu.
Malatya, evet, evet. Bu illerimiz var ve gerekli görülürse bazı 11 ilimizin ilçeleri de dahil edilebilecek. Yaş sınırlaması ile ilgili soru sordunuz. Evet, bu güncellemeler yaş için de geçerli tabii ki. Biz bir kriter koymuyoruz. Kanunda fark ettiyseniz bir kriterden de bahsetmedim.
Esneklik alanı.
Yine ilin ve bölgenin özelliğine göre, oradaki gençlerin durumlarına göre bu yaş sınırlarını proje kapsamında değerlendirecek yönetim kurulu, ona göre de esnetebilir. Bir yaş sınırını o yüzden koymadık.
Eş zamanlı.
Bizim hedefimiz de şu var: yararlanabilirliği mümkün olduğunca en fazlaya çıkartmak. En fazla gencimizin bu fondan yararlanmasını ve istifade etmesini istiyoruz. O yüzden kanunda bir yaş sınırı da koymadık. Tamamen proje kapsamında değerlendirilecek.
Leyla eş zamanlı mı başlayacak? Yani önce deprem illeri, hani pilot bölge dediniz ama tüm Türkiye genelinde yayma ne zaman gerçekleşecek?
Bunları zamanla göreceğiz tabii ki. Önce bir projenin hayata geçirilmesiyle birlikte gelen talepler değerlendirilecek.
Ölçme değerlendirme de yapalım.
Eğer o illerde verilen destekler sonrasında fonda yine daha fazla gelir gelir ve elimizde fonda bir nakit ve dağıtılabilecek bir fon kaynağı olursa tabii ki kapsam çok hızlı şekilde genişletilecek. Hedefimiz açıkçası bir an önce 81 ildeki gençlerimizin hepsine ulaşmak.
Bir ölçme değerlendirme yapmak istiyoruz.
Efendim 150 bin lira.
Bu 4 ilden amacımız o.
150 bin lira şu anda verilecek olan rakam.
Evet, şu an 150 bin lira.
Ama bu enflasyon oranında güncellenebilir mi?
Evet, bunların hepsi fonun yönetim kurulu tarafından kendi içerisinde düzenlenecek. Ayrıca fona bağışlar da kabul edilebilecek. Nakdi bağışlar ve fonun yine vergiler, harçlar noktasındaki özel istisnaları da mevcut. Bu noktada Sayıştay denetimi var. Az önce söylediğim gibi yani kamu kaynaklarının verimli kullanılmasıyla ilgili olarak da şeffaflık çerçevesi içerisinde yine 6'şer aylık sürelerle bu dijital platformunda paylaşılacak ama Sayıştay denetimine de açık.
Sonuçta denetime açık. Tabii.
Bunun yönetimi o bakanlık, bakan yardımcılarından mı oluşarak yürütülecek yoksa başka bir yapı mı oluşturulacak?
Evet. Bak, tamamen bakan yardımcılıklarından oluşacak.
Bakan yardımcısı.
Evet. Oldukça bürokrasinin az olduğu, çok daha aktif, çok daha hızlı bir şekilde kararların verilebildiği, yönetilebilen bir fonu hedeflediğimiz için başka bir şeye ihtiyaç duymadık. Tamamen bakan yardımcılıklarıyla beraber bu işin hızlı bir şekilde yürütülmesini arzu ediyoruz. Herhalde teşekkür ediyoruz.
Kifayeti müzakere.
Herkese bir açıklama yetti.
Hayırlı olsun.
Ben kıymetli vekillerimize teşekkür ediyorum. Hem genç vekillerimiz burada hem de kadınlarımızı ve ailemizi temsil etmek üzere Genel Merkez Kadın Kolları Başkanımız Ayşe Hanım Düzce Milletvekilimiz de imzacı olarak onlar da bugün bizimle birlikteler.
İmzacı olarak.
Hayırlı olsun tüm gençlerimize, tüm ülkemize. Bu projemizin, bu teklifimizin diğer ülkelere de örnek olmasını temenni ediyoruz. Hepinize iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum.
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Sağ olasınız.
Hadi bakalım. Şöyle geçelim mi?